Şöyle. Bir tane daha alıyoruz.
Edirne Küçük Sanayi Sitesi İşletme Kooperatifinin genel kurulu yapıldı. Sanayi sitesindeki bir düğün salonunda gerçekleştirilen genel kurula Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Edirne Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, Edirne Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun, Yeni Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Üstev ile sanayi sitesi esnafları katıldı. Divan Başkanlığı'nı Nihat Giray, katiplikleri Anıl Büyükpiliç'le İsmail Balkan'ın yaptığı genel kurul, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerle Ocak ayında vefat eden Edirne Küçük Sanayi Sitesi İşletme Kooperatifi Başkanı Erol Özçakır için dua edildi. Genel kurul toplantısında Yönetim ve Denetim Kurulu raporlarıyla bilanço okunarak oy birliğiyle kabul edildi. Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin huzur hakkı ücretlerinin yıllık elli lira arttırılması gündeme getirildi. Yönetim Kurulu üyelerinin aldığı aylık huzur hakkı beş yüz elli liradan altı yüz liraya, Denetim Kurulu üyelerinin ise beş yüz yirmi beş liradan beş yüz yetmiş beş liraya yükseltilmesi oy çokluğuyla kabul edildi. Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin üç yıllığına seçilmesi maddesiyle ilgili söz alan sanayi sitesinin en yaşlı ustalarından Ahmet Uyguner, Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin iki yılda bir seçilmesi önerisinde bulundu.
Görürler, hem yöneticileri boşu boşuna tartışmazlar hem de çözüm bulurlar düşüncesiyle yönetim kurulunun ve denetim kurulunun iki yıllığına seçilmesine de öneriyorum.
Daha sonra yapılan oylamada Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin üç yılda bir seçilmesi oy çokluğuyla kabul edildi. Genel kurulda başkanlık için Cafer Rokovet'le Göksel Akbaşak'ın listeleri yarıştı. İki adayın Yönetim ve Denetim Kurulu adayları üyelere tanıtıldı. Adaylardan ilk olarak söz alan Göksel Akbaşak, üç dönemdir yönetim kurulunda yer aldığını söyleyerek esnafların sorunlarını çözmek için göreve talip olduğunu ifade etti.
Yeni dönemde yönetici arkadaşlarımızla beraber göreve talip olmamızın yegane temeli uzlaştırıcı, çözüm odaklı, dinleyen ve dinleten, sınırlı ve sorumlu olduğumuz, özellikle belirtmek isterim ki sınırlı ve sorumlu olduğumuz konularda görevleri en kısa zamanda çözüme ulaştırmak arzusudur. Birinci hedefimiz Sanayi sitemizin içinde bulunduğumuz dönemin şartları ve teknolojiye uygun yatırımlar yapmaktır. İkinci hedefimiz sivil toplum kuruluşlarımız, esnaf odalarımız ve belediyemiz ile ortaklaşa fikir alışverişinde bulunarak kurulacak güçlü iletişim bağı sayesinde sitemizin ve esnaf arkadaşlarımızın sorunlarını çözmektir.
Diğer aday Cafer Rokovet ise konuşmasında seçilmesi halinde yapacağı projeleri anlattı.
Sanayi sitesimizde şu anda su sorunu var, bağlantı soruları var. Su persel bağlantılarını bütün bloklarımıza biz kooperatif olarak, yönetim olarak yaptıracağız. Hiç kimseden bir ücret talep etmeden. Ayrıca telekom fiber altyapısı döşeteceğiz. Belediyemiz ve kurum kuruluşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla çalışma ve işbirliği içerisinde olacağız. Ustalarımızın en büyük sorunlarından olan çırak eğitim ve önem vereceğiz. Çırak eğitimine önem vereceğiz. Çıraklık Eğitim Merkezi ve Milli Eğitim Müdürlüğü Sanat Okulumuzla birlikte proje yürüteceğiz. Sanayi sitemizle ilgili Ticaret İl Müdürlüğümüzle Avrupa Birliği proje çalışmalarını yapacağız. Avrupa Birliği projesi yapmak isteyen esnafımıza destek sunacağız. Sanayi sitesi üyelerimizin düğün salonumuzda yapacakları etkinliklerde yönetimimizin tarafından yüzde elli indirim uygulanacaktır. Ve aynı zamanda sanayimizde çalışan usta kalfa çırakların da yüzde indirimli olarak salonumuzdan faydalanacaktır.
Daha sonra seçimlere geçildi. İki listenin yarıştığı seçimlerde kullanılan iki yüz elli dört oyun yüz otuz üçünü alan Cafer Rokovet, Edirne Küçük Sanayi Sitesi İşletme Kooperatifi'nin yeni başkanı oldu. Göksel Akbaşak'ın listesi yüz yirmi bir oy alırken seçimlerde üç oy ise geçersiz sayıldı. Yeni yönetim kurulu üyeleri şu isimlerden oluştu: Cafer Rokovet, Cenap Gören, Şakir Tuna, Erhan Avcı, Selami Dağcı, Birol Akçın, Ercan İnci, Cengiz Çayırbiçen, Rahmi Bilgiç ve Eray Tuğrul.